Heyo! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir video ile gene karşınızdayız. Hepinize şimdilik şu andan hop günaydın diyorum. Evet. Şu anda sizlere sabah sabahleyin sabah sabah bir günaydınla başlamak istiyorum. Çünkü bugün aşırı eğleneceğimizin farkındayız. Evet, enerjik ve uzun bir video ile karşınızdayız. Evet, şimdiki videomuzda neler yapacağımızı sizlere öncelikle anlatmak istiyorum. Sizler de böyle videolar için hemen aşağıdan abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Hemen aşağıdan çıkar zaten. Bu şekilde sizler de böyle videolar için lütfen hemen aşağıdan abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olursanız siz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu şekilde ay, sizlerle birlikte en eğlenceli bir eğlenceli bir oyun oynayacağız. Şimdi sizlerle birlikte iki dakika geliyorum. Ben gelene kadar siz de hemen abone olun. Heh. Evet. Sizlerle bunları evet. Sizlerle birlikte bu şekilde bir nar göstermek istiyorum. Bu nar arkadaşlar, bunlar öncelikle şey böyle annemin annemin özel getirdiği bir nar ve aşırı derecede sahip çıkmam gerekiyor. Evet, bugün sizlerle birlikte bugün, bugün sizlerle birlikte bu şekilde şey yani bir gün boyunca bunlara sahip çıkacağız ve bu şekilde bunları korumaya çalışacağız arkadaşlar. Evet. Evet, mesela bu şekilde ganimet koruma serimizin ilk bölümündeyiz. Bu şekilde sizlerle farklı seri, seriler yaratabiliriz. Bu şekilde bunları bu şekilde koruyacağız. Ve şu şekilde öncelikle bunu korunmak için ne yapmamız gerekiyor ve neler yapacağız? Hı, işte güzel bir fikir. Şu şekilde hop bunu çıkartalım. Şöyle koyalım. Evet, bunu şu şekilde koyduk. Evet, şu şekilde sizlerle şunu üstüne koyduktan sonra artık bunun güvenlik olduğunu hesaba katabiliriz. Güvenli oldu mu ya? Hmm. Arkadaşlar sizce bu güvenli mi? Siz güvenli olduğunu düşünüyorsunuzdur belki. Eğer bunun güvenli olduğunu düşünenler hemen aşağıdan yorumlara yazsın derim. Bakalım kimse gelmesin. Evet. Hatta bunu bu ateş ölçme cihazıyla çık çık o kişiyi vurabilirim. Dın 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 dın. Dın day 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 do do do. Hmm. Bu burada kalacak. Ve sahip çıkmamız gerek arkadaşlar buna. Bu bizim ganimetimiz. Bunlar namustur. Evet. Sizler de hemen aşağıdan bu videoyu tekrardan beğenmeyi ihmal etmeyin. Hemen beğenin diyorum ha, beğenin beğenin. Bu şekilde sizler de eğlenceli bir şekilde bunu yapacağız. Ay. Beklerken acıktım ya. Ha, bakın burada portakal varmış. Birazcık portakal yiyiverelim.
Kabuklarını da yedik yedik de. Kabuk yenir mi arkadaşlar ya? Bakın kabuğumu yiyivermişim. Aman at gitsin. Evet. Evet arkadaşlar, bu yanlış anlamayın. Öyle yere atmadık. Nimet atılmaz. Hemen yanı başımızda. Bak şurada hemen. Evet. Şu şekilde sizlere gerçekten bu değerli ganimeti hemen herkesten koruyacağız. Ve korumaktan da üzere sadece korumayacağız. Bunun her önemli bir parçasına sahip çıkacağız. Sizler de bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı ihmal etmeyin. Hemen aşağıda hemen beğenin. Artık bunu beğenmeden şuradan şuraya gitmeyiz, değil mi? Artık yoruldum. Bir de ben bence şunu anladım ya. Bu, bu şekilde artık ganimetimiz bitti. Bu şekilde o zaman şimdilik hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Huhu.